Alzheimer gerçekten bir beyin hastalığı mı? Yeni teori geleneksel bilgeliğe meydan okuyor. Alzheimer tedavisi neden bu kadar yavaş ilerliyor? Geleneksel bilimsel görüş, beta amiloidi Alzheimer'ın nedeni olarak tanımlıyor. Ancak bu görüş son zamanlarda sorgulanıyor. Science dergisi beta amiloid araştırmalarının uydurma verilere dayanabileceğini öne sürdü. Üstelik A B D Gıda ve İlaç Dairesi, F D A, eksik verilerle beta amiloidi hedefleyen aducanumab adlı ilacı onayladı. Peki bu onay gerçekten adil mi? Alzheimer'a çare bulmak neden bu kadar zor? Bilim insanları uzun yıllardır beta amiloidi araştırıyor. Ancak bu yaklaşım henüz etkili tedaviler sunamadı. Şimdi Toronto Üniversitesi'nden Krembil Beyin Enstitüsü'nde yeni bir görüş öne sürülüyor. Alzheimer bir beyin hastalığı değil, beynin bağışıklık sisteminin bir bozukluğu olabilir. Beynin bağışıklık sistemi yaralanmalara karşı koruma sağlar. Ancak beta amiloid yanlışlıkla beyin hücrelerine saldırarak zarar verebilir. Bu yeni görüş Alzheimer'ın bir otoimmün hastalık olabileceğini öne sürüyor. Yani bağışıklık sistemi beyin hücrelerine yanlışlıkla saldırıyor. Geleneksel steroid tedavileri bu tür hastalıklar için etkili olmayabilir. Bunun yerine bağışıklık düzenleyici yolları hedefleyen yeni tedavi yöntemleri belki çözüm olabilir. Alzheimer'ın nedeni konusunda başka teoriler de var. Beynin enerji fabrikaları olan mitokondri veya beyin enfeksiyonları gibi faktörler de söz konusu olabilir. Dünya çapında elli milyondan fazla insanın demanstan etkilendiği düşünüldüğünde, bu yenilikçi yaklaşımlar ve yeni bakış açıları neden bu kadar önemli? Alzheimer hakkında bildiklerimizi yeniden gözden geçirmek, tedavileri iyileştirmek ve etkilenen bireyleri desteklemek için gerekli olabilir. Bu yeni teoriyi ve diğer araştırmaları nasıl değerlendirmeliyiz?